Merhaba, kendi takısını kendisi yapanlar. Bu videoda geleneksel motiflerimizden bir diğerinin yapımını göstereceğim. E, bu motifte iki renk ip kullandım. E, yeşil ve gül kurusu kullandım. E, bu ipler on iki numara koton perle e, oya ipi e, ve yirmi bir numara tığ kullandım. Siz de malzemelerinizi hazırlayın. Başlayalım. Motifin yapımına e, sihirli halka yaparak başlayacağız. Parmağımdaki ipi tutuyorum, çekiyorum, büküyorum. Tığı halkadan geçiriyorum, ip alıyorum ve bir zincirle sabitliyorum. Şimdi bu halkanın içine beş tane yuva yapacağız. Ee, çiçek sapı olarak kullanacağız bunları. Bu çiçek saplarını on bir zincirden oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekiyorum. Ve sihirli halkaya sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekiyorum. Sihirli halkaya sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde beş yaprak yapacağız. Evet, beş tane çiçek sapını hazırladım. Sihirli halkanın ipini çekerek halkayı küçültüyorum.
Buraya bir bağlama yaparak zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Şimdi diğer ipi hazırlayalım. Önce ipe düğüm atıyorum ve bunu ilk çiçek sapının başladığı yere bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sırada e, çiçek saplarını zincirle kaplayacağız ve tepeye e, çiçeğimizi yaptıktan sonra tekrar zincir çekip e, iki yaprağın arasına bağlayacağız. Şöyle ki bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepeye en tepedeki zincirin halkasına batıp bağlıyorum. bir, iki, üç ip alıyorum ve aynı halkaya trabzan yapıyorum. Bu trabzanı çiçek yuvası olarak kullanacağız ve yuvanın içine tekli trabzanlar dolduracağız. üç zincir çektim tekli trabzan boyunda olduğu için ve trabzanlara başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on trabzan yapacağım arkadaşlar. sekiz, dokuz ve on, pardon, onuncuyu zincir olarak yapacağım ve yuvaya bağlayacağım. Şimdi yine beş zincir çekip iki yaprağın arasına sık iğne ile bağlıyorum. Evet, yaprağımız bu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepedeki altıncı zincire bağlıyorum. bir, iki, üç ip alıp aynı yere trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve trabzanlara başlıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Pardon, onuncuyu zincir yapıyorum. Yuvaya bağladıktan sonra beş zincir çekiyorum ve iki yaprağın arasına sık iğne ile bağlıyorum. Evet, diğer yaprakları da aynı şekilde hazırlayalım.
beş zincir çekerek yaprakların bitişine bağlıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Şimdi diğer ipi hazırlayalım. Eğer istersek son sırada yaprakların ucuna yaptığımız pupucukları farklı bir renkle de yapabiliriz. Ben bugün farklı bir renkle yapacağım. Uçuk pembe kullanacağım pupucuklar için. İpe düğüm atıyorum ve bunu ilk yaprağın ilk sık iğnesinin e, trabzanına bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bir sonraki trabzana bağlıyorum. üç zincir çekiyorum, bir sonraki trabzana bağlıyorum. üç zincir çekiyorum, bir sonraki trabzana bağlıyorum. Bu şekilde bütün trabzanlara üç zincirden pupucuk yapıyoruz. Ve hiç ara vermeden diğer yuvaya, diğer yaprağa sık iğne ile geçiyoruz. üç zincir çekip pupucuk yapıyoruz. Bu şekilde bütün yaprakların kenarını pupucuk kaplayacağız.
Ve diğer yaprağa sık iğne ile geçiyoruz. Evet, son pupucuğu da yaptım. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Çekerek düğümlüyorum. Evet, motifimiz bu. İplerini temizleyelim, son halini görelim. Güle güle kullanın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.